Günümüzde erkek ayakkabılarında en çok hangileri tercih ediliyor? Hangilerinin daha yönergeler daha fazla?
Şimdi ya biz eski firmayız, biz kırk altı yıllık firmayız. Şimdi ilk e, işe başladığım zamanlar ne diyeyim, dükkan iki üç tane spor ayakkabısı, make-up deriz, eskiler bilir, yeniler bilmez. Make-up ayakkabı olurdu, tek renk olur, renk tek, <laughs> model tek. Efendim zamanla spor ayakkabılarında yavaş yavaş çeşitler artmaya başladı. Yavaş yavaş arttı. E, dükkanla metrekaresine yüzde beşi, yüzde onu falan filan böyle artarak spor gitti, artarak gitti. Ama iki binden sonra hızlandı. Özellikle şimdi bugünümüze geldiğimiz zaman mağazanın neredeyse yüzde sekseni spor ayakkabısına döndü. İnsanlar yaz kış spor giyiyor. Neden yaz kış spor giyiyor? İnsanların hepimizin günlerimiz çok hareketli. Sabah sekiz hepimiz aşağı yukarı evden çıkıyoruz. Akşam sekiz, dokuz, onda eve giriyoruz. Akşama evimiz iki saat vakit geçiyoruz ama ayakkabının on iki saat zaman geçiyoruz. İnsanlar da rahatlığına düşkün haliyle. En çok en iyi ne de rahat ediyor? Spor ayakkabısında rahat ediyor. Spor ayakkabısında hala trend yukarı doğru gidiyor. Eskiden kundura dediğimiz insanların böyle ee, nasıl diyeyim, onlar bayanlar gibi değil. Erkek, erkekler erkek ayakkabılarında düğünlük, nişanlık gibi ürünlerde kundura giyiyordu ama şimdi damat da bile ondan vazgeçti. Nasıl vazgeçti diyeyim, yani şöyle ben size en kolay bir ürün. Ya şöyle bir ürün. İnsana böyle buyuruyor, diyor ki ben damatın altına bu tür ürün giyeceğim. Hiç kimse de yadırgamıyor. Bayanlarda da bu yönelim var. Yani spor ayakkabısına yönelim var. Dolayısıyla spordan vazgeçilmez bir durum ortaya çıktı. O kundura dediğim insanlar hani böyle eski bizim yaş bizden büyük insanlar alışkanlıkları var. Ondan vazgeçemiyorlar. Bir onlar giyer oldu. Bir de işte mülakata gideceğim. İşte polis, asker, işte e, adliye personeli falan gibi. E, onlar şeye e, kundura giyiyor işte sadece mülakat için. Kundura satışı iyice azaldı. Spor, spor satışı arttı. Sporda da işte nasıl söyleyeyim, en kolay şuradan bir tane ürün alırsam size. Ya bu tür air taban dediğimiz ürünler ön plana çıktı. Neden öyle? Rahatlık. Üstelik de bunun full deri, full artı full deri. İnsanlar e, hem spor, hem şık, hem rahat ürünleri tercih ediyor. Ya bu renkleri, işte bunun başka markaları e, şekilde çoğaltabiliriz. Yani yine spor ya da böyle bağımsız aqua dediğimiz bağımsız sporla böyle hemen giy çıkartırız, yıkanabilir. Böyle yumuşak ürünler tercih ediliyor. Spor bir numara, başka diyecek bir şey yok.